Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz, görüyorsunuz. Birinci bölümü ben çektim, yandı arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Neyse. Bir dakika. Kronometreyi çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, döndüm ben. Polise atlatıp şeye gideceğiz. Arabamıza modifiye çekeceğiz. Sonra serbest takılırız yani. Nasıl desem polis öldürürüz. Bir şey yaparız arkadaşlar. Çok şey var, zamanımız var. Arkadaşlar ben de cuma günü çekiyorum. Soracaksınız ki cuma günü okul yok mu? Yok arkadaşlar. Niye derseniz Trabzon'da kar var, o yüzden. Neyse ben polisten kaçayım. Kar tatili oldu işte bize. Biz de arkadaşlar orada polis var diye kaçtım. Gördüyseniz nereye kaçacağımı ben de şaşırdım şu anda. Arkadaşlar arka plandan ses gelirse kusura bak. Arkadaşlar bir dahaki bölümde kardeşimle sohbetli GTA 5 isterseniz anket yapacağım, koyacağım. Bakacağız. Bakacağız. Yapacağız. Evet. Gidiyorum işte arkadaşlar, soracaksınız ki bayağı bir video gelmedi. Sebebi neydi? Sebebi neydi onun? Arkadaşlar gelmedi. Arkadaşlar bayağı bir video gelmedi. Sebebi neydi? O neydi? Okul vardı arkadaşlar. Bilmiyorum. Biraz da dinlendim ya. Çekesim olmadı. Biliyorsunuz hevesli olmayınca insanın video çekesi olmuyor. Yapmacık olmuyor işte arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya. Yapmacık yapmak istemiyorum.
Arkadaşlar bizim arabamız <laughs> çalındı az önceki bölümde. Bakacağız işte yolumuzun üzerinde. Ya da ilk önce modifiye yapalım bu arabaya. Ha. İlk önce modifiye yapalım, sonra şey yapalım. Bence en mantıklısı o. Çünkü GTA 5'i yeni oynayacak olanlara da hem tanıtım videosu gibi bir şey. Değişik bir şey yani arkadaşlar. Sesini neden kapattıysam cızırtı geliyor. Ondan. Arkadaşlar kardeşim de yanımdaydı. Arkadaş çağırdı gitti. Dedim sessiz ol. Ses biliyorsunuz ya, video çeker sessiz. Neyse. Arkadaşlar arka plandan ses geliyor ya. O yüzden montajlayacağız bir videoyu. Arkadaşlar bu seride devam edecek, like alırsak İnşallah gelir, sevdiğim bir seri. Tabi siz istemezseniz gelmez. Orası ayrı bir dava. Orası burası çok ayrı bir dava. Orası burası çok ayrı bir dava. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar GTA 5 işte yani güzel oyun, yavaş gideyim şu anda. Yani GTA 5 güzel oyun arkadaşlar. Mod yapacağım, gelecek. Bilmiyorum, ben seviyorum. Siz seviyor musunuz ya? Yazın işte yorumlara belirtin. Arkadaşlar ben bazı yorumlar gizli şey yani gizliden gönderiyor çoğu arkadaşlar. Ben de bir şey yapmıyorum yani. Zaten öyle kanalımıza hep iyi yorum geldi. Öyle kötü yorum falan yoktu arkadaşlar. Siz bilirsiniz zaten. Hoppa. Hop. Bu ne? Yok. Bu ne?
Arkadaşlar arabaya fazla bir şey yapamayacağız. Level atlamadık biz ya. Hadi. Kornayı geç. Hadi geç bunu. Neyse geç. Plakaya yazamayız zaten. Bunu da geç. Bunu. Hayır, renk mi yok, kalsın. Tamam, kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla bir şey yapmadık. Neyse arkadaşlar. Birkaç bölüm sonra araba alacağız. Çok. Ay. Şimdi de anlattım. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf alacağım da. Tabii. Of of vurma ama. Aman diyeyim ben sana. Güzelim, güzelim. Aman diyeyim ben sana. Güzelim, güzelim. Aman diyeyim ben sana. Güzelim, güzelim. Aman diyeyim ben sana. Evet, şöyle bir kare. Tamam. Neyse, aracımıza binelim. Arkadaşlar bu araç alıntı yani. Maniyle almadık. Ben şöyle oynamak istiyorum. Şurada. Ha. Allah Allah. Arabamız oraya nasıl gitti? Hadi. Allah. Çarpmayacağım arabayı. Annem annem benim değil mi? Çarpmayacağım. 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 Ulan hayvan. Hayvan olayım. Kusura bakmayın. Aa, işimizden kaçtı.
Ağzımdan. Neyse. Bana. Egzoz zakar. Uf uf. Şu olmadı la. Arka şey tampon biraz şey var. Arkadaşlar çektiğim bölüm çok güzel olmuştu. Az önce bir bölüm çektim. O gitti neyse, yandı gitti kül oldu. Yandı gitti kül oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar, arada egzoz patlatmak lazım. Bakacağım bizim araca mı? Bu aracı nasıl yapacağız? Galeri falan modla oluyor değil mi arkadaşlar? Tam bilmiyorum da modladır onlar. Neyse ya. Of. Ha orası gitmiş. Çizik yok ama. Çizik var. Önünde bir şey yok yani. Onu demek istedim arkadaşlar. Dur. Çizilmedi, tamam. Ha artış diyorsun sen. Ha artış, artış, artış. Ha artış. Tamam neyse. Fazla şaka şey ya. Arabamız burada. La la la. Araba yoktu az önce ya. Az önce araba yoktu. Arabaları, bacıları, babaları. Anladı, anladı. Bir dakika. Adama bak be.
Yok, fark etmeyeceğim. Biraz daha biz turlayacağız hadi. Bye. Ne kadar hızlı sürebiliriz. Arkadaşlar bilirsiniz yine aynı şişli şemal alıyor araba. <laughs> Arkadaşlar ben bu arabayı çarpmadan duramam. O yüzden çarpıyorum. Çarptım yani. Driftçiler, driftçiler. Michael, kaçla. Hadi, hadi. Hadi abisi, hadi. Dur. Bunların benzin deposu nerede oluyor? Kaç zamanı. Oha. Oradan da geçmeseydi ya. Doya doya. Arkadaşlar bayağı bir zamandır videolar gelmedi. Neyse şimdi yavaş yavaş atmaya başlıyoruz ama. Dur ha buradan geç. Hoppa. Şeklin kime koçum? Ay ay. Fazla artistliğe gerek yok. <laughs> Aklım şaştı be ya. Takla attık be. Geç koçum. İstanbul Boğaz Köprüsü'ne benziyor. Niye Castrol demek? Yine aygıt mı çıktı? Mouse arada çıkıyor arkadaşlar öyle. Mouse mark. Şöyle bakın bir deniz arkadaşlar. Aa, polis gitmiş mi şurada? Akıllı olacaksın ya. Polis kardeş akıllı olacaksın. Alırız aklını. Değil mi tayfa? Arkadaşlar biz bir aile gibi olduk artık. Yani.
Arabaya bak, xenon takmış. Bir dahaki bölümde biz de bir arabaya xenon takacağız. Bunda var mı ya? Farlar gitmiş ki xenon ne fayda. Arka far yani. Neyse. Pardon arkadaşlar. Mikrofon gitti ya. Gelen şu kadar olmaz. Arka farlar gitmiş. Senin burada ne işin var ha? Hoppa. Arka farlar gitmiş. Önler gitmiş.